Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz diyorum. İnek sesleri, traktör sesleri geliyor. Bunu böyle yapmasının sebebi yavrusunu aldı bir tane oradan bana göstermek için. Onun için böyle yapıyor arkadaşlar. Şimdi de ineklere yem veriyor arkadaşımız. Arkadaşlar gerçekten çok tatlılar. Küçük küçük kuzular. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Umarım sesim geliyordur. Yan tarafta arabalar çalışıyor. Bugün size doğal bir ortamdan sesleniyorum. Ya da güzel bir video çekmek istiyorum. Burada Almanya'da bir çiftlikteyim arkadaşlar şu anda. Burada çeşitli hayvanlar var. Çiftlik sahibi benim aynı zamanda iş arkadaşım. Onunla ilgili bir video yapmak istedim. Geldim şeyine, çiftliğine. Yan tarafta çalışıyorlar. Belki sesleri geliyordur traktörle. Onları çok fazla videoya almak istemiyorum. Kendileri de çok fazla videoda görünmek istemediler ama çekebilirsin dediler. Ben de böyle çektim. Aynı zamanda burada bana küçük bir yer verdiler. Oraya da <laughs> yerli, kendi memleketten getirdiğim daha doğrusu fasulye ektim arkadaşlar. Şimdi onu da çekip size göstereceğim. Böyle güzel doğal bir video olacak. Bütün hayvanlar var burada. Domuz var arkadaşlar. Çekebilirsem, orayı kapatmadıysalar domuz. Ondan sonra inekler var. Tavuklar var, kuzular var, ördek, kaz var. Ördekler daha doğrusu, kaz değil onlar sanırım. Büyükler ama oldukça. Size tek tek hepsini göstereceğim arkadaşlar. Gidiyoruz. Fasulyeleri size gösteriyorum. Bunu burada sahipleri kendisi ekmiş. Bugün ben ekmedim. Birkaç gün önce ekmişler. Birkaç hafta hatta. Ama benim ektiklerim şimdi burada gözüküyorlar. Şöyle size çekiyorum. İnek sesleri, traktör sesleri geliyor. Böyle ağaçlardan çok iyi gözükmüyor olabilir. Çünkü fasulyeler sarılacağı için ağaç da diktim içlerine arkadaşlar. Fasulyeler böyle tek tek görünüyor. Şöyle yaklaştırayım mesela bir taneyi. Ben bunları evde balkonda ekmiştim arkadaşlar. Küçük küçük pet bardakların içine. Orada kaldılar bir hafta 10 gün falan. Bir hafta 10 gün sonra bu hale geldiler. Ondan sonra da getirdim buraya ektim arkadaşlar. Böyle suladım. Cam suyunu falan da verdim. Ondan sonra böyle gözüküyorlar. Bunlar tabii büyüyecek. Bu ağaçlara sarılacaklar. Böyle tek tek göreceksiniz arkadaşlar.
Bunların büyüdüğü halini de size tekrar çekip gösteririm. Umarım topladığımız zaman, meyve verdiği zaman, daha doğrusu sebze verdiği zaman da size tekrar çekip gösteririm arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Çiftliğin diğer bölümlerine hayvanları, kuzuları, inekleri size çekmeye çalışacağım. Bakalım ne yapacaklar. Önce bir etrafı size göstermek istiyorum. Burası çiftliğin çevresi. Burada mısır tarlası var arkadaşlar. Görüyorsunuzdur belki. Mısır tarlası da buraya, çiftliğe ait. Ondan sonra burada küçük çam ağaçlarını böyle ekmişler. Şurada arkadaşlar, şöyle yaklaştırayım biraz. Büyük çam ağacı var ileride. Orada çam ağacının altında adam arı kovanları varmış. Şimdi birazdan yan taraftan onu da almaya çalışacağım. Arı besliyormuş. Burada işte tarım aletleri böyle. Ondan sonra böyle gelince yakına kocaman bir çiftlik. Her şey var içinde arkadaşlar. Kuzular, evet. En önemlisi kuzulardı. Kuzulara doğru geliyoruz şimdi. Kesin beni görünce bakalım kesin koşacaklar mı? Yoksa bir kaçacaklar mı? Az önce geldim ha. Yanıma hepsi koşup geldiler ama gerçekten tatlılar. Almanya'da böyle bahçede otluyorlar. Çağırayım bakayım gelecekler mi? Herhalde bu en büyüğü anaları olması lazım. Hepsinin değildir tabii ama birkaçının en azından. Şöyle önce unutmadan şunu göstereyim arkadaşlar. Arı kovanları var orada. Arı kovanlarını yaklaştırayım biraz. Çam ağaçlarının altında. Şöyle adam arıcılık yapıyor. Doğal olduğunu söylüyor. İlaç vermediğini söyledi adam. Şimdi biz kuzularımıza gelelim. Kuzuları çekiyoruz şimdi. Bakalım nasıl otluyorlar. Hiç iplemiyorlar bile arkadaşlar. Az önce elimde bir kova vardı, geldim. Hepsi koştular arkamdan. Şimdi bir bakayım, bir kova alayım şurada varsa kova. Bakayım koşacaklar mı? Ben kovayı alınca görürsünüz siz. Siz öyle durun bakalım. Şu kova vardı elimde. Şuradan alayım. Evet. Bu kova vardı elimde. Az önce koştular bu kovayı görünce. Bakalım tekrar koşacaklar mı? Kovayı görünce belki kovanın içinde yem olduğunu falan sanıyorlar herhalde. Onun için koşuyorlar.
Hemen ayaklanmaya başladı. Hemen geliyorlar. Yem olduğunu sanıyor sanırım. Evet arkadaşlar. Hepsi koştu geldi. Kovayı yokluyorlar. Kovada ne varsa ya da neye alıştırmışlarsa kovada. Evet, kuzular da böyle kovayı buraya koyunca hemen doluştular etrafına. Ha, yem getiriyor sanırım. Evet, şimdi sahibi geldi. Yem getirecek. Ondan sonra yem verdikleri zaman evet yem yiyorlar bunun içinde. Onun için böyle kovaya doğru koşuyorlarmış. Aa, evet. Ben az önce sordum bunlara tuz verip vermediklerini arkadaşlar. Tuz vermiyorlarmış bizim oradaki gibi. Ama vitamin taşı varmış, onu yalıyorlarmış. Şimdi böyle ekmek parçaları, Brötchen diyoruz biz bunlara. Brötchen getirmiş veriyor, koyunlara atıyor. Bakın şöyle elinde küçük küçük parçalıyor, atıyor. Koyunlar da yiyorlar. Gerçekten çok güzel. Eski çobanlık günlerimi hatırladım. Eskiden ben de yapıyordum kendi memleketimde çobanlık. Ama tabii böyle bu kuyruklu böyle merinos cinsi dedikleri koyunlardan değildi. Bizdekiler yağlı kuyruk koyunlardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Böyle ekmeği de göstereyim size. Sahibi atıyor. Ich erzähle gerade von meiner Heimat, ne, was ich in Heimat gemacht habe oder wie ich mit meinen Schafen damals dann erzähle ich Ihnen auf Türkisch. Türkçe memlekette ne yaptığımı falan anlatıyorum dedim. O da çok şey yapmasın, şüphelenmesin. Gel. Gel. Arkadaşlar gerçekten çok tatlılar. Küçük küçük kuzular. Wie alt sind die jetzt? Sind alle gleich alt oder nein, ne?
April,
Mhm.
Januar. Muss ich gucken, habe ich aufgeschrieben.
Einige sind Mama, ne? Schon.
Ja.
Die, einige, ja. Kaç yaşında, kaç aylık olduklarını sordum. Nisan'da, Mayıs'ta kimisi doğdu diyor. Kimileri diyor, bu mesela anne herhalde. Anne olduğunu söylüyor bunun.
Das ist Papa.
Bu da koçmuş arkadaşlar. Ist das Papa? Hier?
Ach so, braun hier. Ach so, bu kırmızısı koçmuş arkadaşlar. Bunların koçu. Hiçbir yavrusu da kendisine çekmemiş.
Und der Kleine ist ein Böckchen.
Das auch?
Ja, das ist auch
Aha, bu da erkek kuzuymuş arkadaşlar. Bu da koç olacak herhalde bu gidişle. Ama yani tipleri de koça benzemiyor hiç. Küçüklermiş gerçekten. Gel. Ben tahmin ettiğim gibi koyunlar değil, kırpmışlar da koyunları. Çok güzel gözüküyorlar. Burada da kazlar var arkadaşlar. Böyle çok da güzel görünüyorlar. Şşt, şşt. Bunlara nasıl çağrılır? Onu da cucu cucu. Cucu desem gelirler mi? Wie nennt man den Namen so?
Gänse.
Gänse. Gänse, Gänse, Gänse. Gänse diyorlar. Haben die so einen bestimmten Namen, dass man so einen abrufen kann? Nein, ne? Kendi özel isimleri var mı dedim yani şey yaptıkları. Yokmuş arkadaşlar. Ha, onlara da ekmek atıyor. Süper. Seslere bakın arkadaşlar, bağırıyorlar. Süper. Çok iyi. Kuzular da böyle arkadaşlar. Şimdi biraz da ineklerin yanına gideceğim. İnekleri size göstermek istiyorum. Aynı zamanda bu tarla da bunlarmış arkadaşlar. Bu tarlayı da ekmişler. Böyle arılar, tarla, yeşil alan. Çok iyi görünüyor. Burada kuzusunu seviyor o da. Süper. Benim batarya da bitiyor arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çekemediğim yerde her an batarya bitebilir, şarjı bitebilir. O zaman da daha artık şey yaparım. Çektiğim kadarını sizinle paylaşabilirim. Burada birileri geldi. İneklere falan bakmak istiyorlar herhalde. İneklere baktılar daha doğrusu. Almak mı istiyorlar bilmiyorum. Gayet de güzel görünüyor kuzuları, inekleri. İnekleri çok besili arkadaşlar. Domuzları özellikle size çekmek istiyorum eğer çekebilirsem. Böyle sizinle doğal bir yaşamın içinde güzel bir video arkadaşlar. Şimdi ineklere doğru gidelim. İneklere yem veriyor arkadaşımız. Bilmiyorum batarya yetecek mi? Şöyle çekeyim kısaca bir. Buradan ya bu otu biz olsak vermeyiz gerçekten ama bunlar veriyorlar. Böyle atıyor oraya.
Arkadaşlar, aha. Arkadaşlar şimdi domuzların içine geliyoruz. Aman tanrım. Aman tanrım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bakın. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Küçük bir domuz. Sahibi aldı kucağına. Söyleyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuzdur belki. Ondan sonra böyle göstermek istiyorum. Bunlar buradan çıksalar beni ne yaparlar bilmiyorum. Küçük domuzlar, büyük domuzlar. Seslere arkadaşlar ekstra şöyle yaklaştıralım iyice. Çok haz etmeyeceğinizin farkındayım ama gerçekten ben de haz etmiyorum ve burası inanılmaz derecede kokuyor arkadaşlar. Böyle annesini emiyorlar burada. Ha, bunu böyle yapmasının sebebi yavrusunu aldı bir tane oradan bana göstermek için. Onun için böyle. Görüyor musunuz sesleri? Ben gündüz buraya girdim. Buranın içinde yatıyorlardı böyle. Böyle bunları da göstereyim. Arkadaşlar bunlar da yavruları. Bataryam her an bitebilir. Onun için çekebildiğim kadar çekiyorum size. İnanılmaz kokuyor arkadaşlar burası. Gerçekten çok kokuyor. Burada da sind jetzt schon alleine, ne? Die brauchen keine Mama, kein nichts, ne? Okay, bunlar annelerinden ayrılmışlar arkadaşlar. Anne falan gerekmiyormuş bunlar artık kendi başlarına şey yapıyorlar. Besleniyorlar, büyüyorlar. Burada yemiyorlar arkadaşlar böyle. Böyle de göstereyim size. Şuraya bak.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.